Şu an 95 milyon yıllık bir kalamar fosili görmektesiniz. Kalamarların tarih boyunca hep kalamar olarak var olduklarının ispatı olan 95 milyon yıllık bu fosil Lübnan'da bulunmuştur ve evrimcilerin iddialarına meydan okumaktadır. Bu fosilin günümüzdeki örneklerinden en ufak bir farkı yoktur. Fosil üzerindeki kalamarın kafası, gövdesi, kuyrukları, hatta derisinin altındaki pigment kesesi tabakası dahi net bir şekilde görülmekte, iskelet yapısı günümüzdekilerle birebir benzerlik göstermektedir. Eğer evrimcilerin iddiaları doğru olsaydı, kalamarların milyonlarca yıl içinde türlü değişiklikler geçirmeleri ve bu aşamaları gösteren çeşitli fosil örneklerinin de bulunması gerekirdi. Ancak bulunan her fosil, kalamarın milyonlarca yıl boyunca hiç değişmeden varlığını devam ettirdiğini bizlere göstermektedir. Kalamarların evrim geçirdiğine dair en küçük bir delil dahi öne süremeyen evrimciler, fosil kayıtları karşısında çaresiz kalmaktadırlar. Yaşayan fosiller birer yaratılış delilidirler. Allah milyonlarca canlıyı kusursuzca var etmiş ve canlılar yeryüzündeki varlıkları boyunca değişmeden ilk yaratılışlarında oldukları şekilde yaşamışlardır.